Ronald Koeman, 2 Şubat 2003 tarihinde deplasmanda oynanacak Willem II maçının kadrosunu açıkladığında 18 yaşındaki genç bir futbolcu için hikayenin ilk cümleleri yazılıyor. Utrecht'ten orta saha Wesley Sneijder, akademisinden yetiştiği Ajax'ta ilk defa 11'de sahaya çıkıyordu. 6-0 kazanılan maçta 90 dakika sahada kalan Sneijder, 3 gün sonra kupada oynanan Roda maçında da ilk 11'de sahadaydı. Sneijder 90 dakika sahada kaldı. Ligdeki bir sonraki maçsa ezeli rakip Feyenoord'daydı ve muhabirler teknik direktör Koeman'a Sneijder'ın durumunu sordular. Genç antrenörün cevabı netti. Wesley takımda her şeyi çok iyi yapıyor. Onu değiştirmek için herhangi bir neden göremiyorum. İbrahimovic'li, Pienaar'lı, Chivu'lu, Maxwell'li kadrodan çıkan Sneijder, 4 sezon boyunca formasını giydiği Ajax'tan 2007 yılında 27 milyon euroya Real Madrid'e transfer oldu. Yetiştiği ve ait olduğu Ajax'la 2 lig şampiyonluğu yaşayan Sneijder için Zlatan İbrahimovic, yıllardır buradaymış gibi o gerçek bir Ajax oyuncusu demiş. Ajax efsanelerinden Swart'sa Utrecht'li bir çocuk ama ben onu Amsterdamlı olarak görüyorum. Ne istediğini çok iyi biliyor ve Gençlik Akademisi'nde her şeyi öğrendi sözlerini kullanmıştı. Ajax ve Sneijder arasında ömür boyu sürecek gönül bağı vardı. Ancak Real Madrid'den gelen teklif nedeniyle profesyonel olarak bir daha buluşmamak üzere yollar ayrıldı. Dedesi de eski bir futbolcu olan Sneijder, Arjen Robben ve Ruud van Nistelrooy'un ardından en pahalı Hollandalı futbolcu olarak geldiği Real Madrid'de iyi bir başlangıç yaptı. İlk 3 maçında 4 gol atan Sneijder, Drenthe, Robben ve Van Nistelrooy'la mini bir Hollanda milli takımının parçası gibiydi. Sezonu şampiyon olarak tamamlayan Real Madrid'e 38 maçta 9 gol, 9 asistlik bir katkı sağladı. Ertesi yıl bu ekibe iki eski Ajax'lı Klaas-Jan Huntelaar ve Rafael van der Vaart da katıldı. Ancak Sneijder dizindeki sakatlık nedeniyle sezonu açamadı. Formasını van der Vaart'a kaptıran Sneijder, özel hayatındaki sorunlar nedeniyle İspanyol basını tarafından acımasızca eleştiriliyordu. Wesley Sneijder 31. haftadan sonra Juande Ramos tarafından kadroya alınmamaya başladı. Los Galacticos hikayesinin sonuna gelen Sneijder, Inter'in teklifine evet dedi. Jose Mourinho o yaz iddialı bir hücum hattı kurmak için planını yapmıştı.
İbrahimovic'i 70 milyon euroya Barcelona'ya gönderen Mourinho karşılığında Samuel Eto'yu aldı. Genoa'dan Milito ve Motta ile forvet merkez orta sahayı sağlama alan Portekizli, oyun kurucu olarak da Sneijder'ı transfer etti. Sezonu lig şampiyonluğu, İtalya Kupası şampiyonluğu ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuyla kapatan o Inter, defansa otobüs çekmek tabirini futbol literatürüne sokarken Eto'o 16 gol, Milito 30 gol, Sneijder ise 15 asistle aldıkları paranın hakkını verdi. Sonraki 2,5 yılı sakatlıklarla boğuşarak geçiren ve ilk sezonundaki performansının uzağında kalan Sneijder, teknik direktörle yaşadığı problemlerin ardından Inter'den ayrılma fikrini kafasına koydu ve o sırada kapısını sürpriz iki takım çaldı: Galatasaray ve Liverpool. 2013 yılının soğuk bir Ocak gününde Wesley Sneijder Galatasaray'da başlığıyla duyurulan transfer sonucunda sarı kırmızılı takıma geldiği ilan edilen Sneijder, yıllar sonra Katar'da bir televizyon kanalına verdiği röportajda bu kararını şöyle açıkladı. Galatasaray'da şampiyonluklar yaşamam Liverpool'a oranla daha mümkündü. Bu yüzden Galatasaray'ı seçtim ve geriye dönüp baktığımda doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum.
Drogba indirdi ceza sahası, Sneijder! Sneijder gol! Allah'ım gol!
Galatasaray'la ilk tam sezonu olan 2013-2014'te Didier Drogba ile müthiş bir uyum yakalayan Sneijder, 42 maçta 17 gol attı, 9 da asist kaydetti. Juventus zaferindeki unutulmaz gole imza atan, Fenerbahçe derbisinde ve Türkiye Kupası finalinde galibiyet gollerini atan Sneijder, ertesi yılsa şampiyonluğun mimarlarından oldu. Fenerbahçe derbisindeki iki golü unutulmazdı. Toplamda 175 defa forma giydiği sarı kırmızılı ekipte 45 gol attı, 44 asist kaydetti. Sneijder, kontratının bittiği 2017 yılının yaz ayında Fransa'nın Nice takımına gitti. Orada sadece yarım devre kalan Hollandalı 1,5 yılda Katar'ın Al Gharafa takımında oynadı. Sneijder, 2019'un Ağustos ayında futbolculuk kariyerini sonlandırdığını açıkladı. Utrecht'ten Amsterdam'a, Madrid'den Milano'ya, İstanbul'dan Nice'e ve Katar'a. Bu uzun macerada Sneijder birçok kupa ve şampiyonluk sevinci yaşadı. Ama en önemlisi milyonlarca gönülde yer edindi. İşte unutulmaz bir futbolcu olmak için en önemli olgu bu olsa gerek.